İstanbul Arnavutköy Belediyesi tarafından elli bir bin beş yüz metrekarelik bir alana hayvan barınağı açıldı. Burada sokak hayvanlarının daha sağlıklı ve huzurlu bir yuva bulması amaçlanıyor.
Burada sistem e, kanunun bize öngörmüş olduğu şekilde e, sahipsiz hayvanların e, rehabilitasyon işlemleri sonucu belediyemize başvurusuyla başlıyor süreç. Mevcut arkadaşlarımız alındıktan sonra öncelikli olarak kısırlaşmamış olan arkadaşları kısırlaştırıp çipleme işlemine tabi tutuyoruz.
İstanbul Arnavutköy Belediyesi tarafından inşa edilen İstanbul'un en büyük hayvan barınağı hizmete açıldı. Arnavutköy Belediyesi tarafından sokak hayvanlarına güvenli, sağlıklı, huzurlu bir yuva sağlamak amacıyla İstanbul'un en büyük hayvan barınağı inşa edildi.
Patili dostlarımız için elli bir dönümlük bir arazimiz mevcut. Bunun bin beş yüz metrekaresi kapalı alandan oluşmakta.
Bu kapalı alanlarda ise ameliyathaneler, ilaç, muayene ve röntgen odaları bulunmakta.
Patili dostlarımızın hem burada e, rehabilitasyon işlemleri, kısırlaştırma işlemleri, ortopedik operasyonlarına varan işlemler yapıldıktan sonra çipleme ve kısırlaştırma işleminin akabinde sahiplerini bulmak için burada kendilerini sahiplendirmeye çalışmaktayız.
İsteyen herkes mevcut prosedürlerden sonra hayvanları sahiplenerek onlara yuva olabiliyor. Aynı zamanda hayvanlar için bir otelde bulunuyor.
Burası Arnavutköy coğrafi yapısı itibariyle havaalanı uluslar ve uluslararası misafirlerimize ev sahipliği yapan bir bölge. Bu nedenle bu alanda e, mevcut vatandaşlarımız, e, tatile gidecek vatandaşlarımız, e, patili dostlarını, e, arkadaşlarını buraya belirli bir süreliğine getirip burada kendilerini misafir edip onun akabinde e, kendilerine ihtiyaç duyduğu tatil süreci tamamlandıktan sonra teslim alabiliyorlar.